Herkese selamlar, telka F C kanalına hepiniz hoş geldiniz, ben Ensa. Bugün sizlere videomuzda iki tane farklı çarkımız olacak. Bir çarkımız hangi cevherli paketi açacağımızı belirleyecek çark olacak. Bir tanesi ise paketi ne kadar açacağımızı belirleyecek bir çark olacak. Çarkımızı da ise arkadaşlar sekiz kere çevireceğiz. Yani sekiz tane farklı cevherli paket açmış olacağız. Çok eğlenceli bir video olacak. İnşallah da severek izlersiniz ve bu tarz videolar gelmesini daha çok isterseniz, bu tarz videolarda seviyorsanız arkadaşlar sizlerden bu videomuza en az ama en az iki yüz like bekliyorum. Kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp hype alanınız varsa da bana yazarsanız çok ama çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar isimlerinizi okumaya geldim. Hızlı bir şekilde okuyacağım. İlk önce isimlerinizi yanlış telaffuz edersem şimdiden kusura bakmayın, belirtiyorum onu ve hızlı bir şekilde ilk yorumla ilk isimlerle başlıyorum. Kayra Mertan, Ruzi Aliyev, Ümit Özbek, User, Bilal Narin, Gamer Kuçik yirmi bir, Can Akman, Enes Efso, Goycay sıfır yirmi üç, User, Akif Ustunsoy, Dayı, Rıza Fan, Ömer Aseme Derelim, Yusuf Vedit, Telka bir markadır, User, Ey Oyun Burada, Yiğit Mert, Boz, Rıza Fan, Ferdi Kiop, Umut Boz, Talha Erdem, Yamaha, Çınar Doner, iki tane Aysu Feridzade, User, Büşra Akyıldız, İsmail Durmuş, Nevin, Telka canımı veririm, User, Telka hayatım olmuş, Baran Papçı, Hüseyin Savga, Emanet, User, Umut Dundar son olarak arkadaşlar yorumlarınız için çok ama çok teşekkürler. Bu videonun altına da bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda yeniden isimlerinizi okuyacağım diyorum ve efsane videomuza geçiyorum. Şimdi arkadaşlar çarkımıza geldik ve isterseniz hiç uzatmayalım ve ilk çarkımızı çevirelim. Bakalım ilk çarkımızdan hangi paket gelecek ve hangi paketten de neyi çıkaracağız göreceğiz. Kaç tane limit gelecek göreceğiz ve ki o en yüksek cevherli paket mi geliyor, garanti bir şekilde o geldi. Bakalım yirmi iki bin beş yüz cevherlik el sınırlı pro paket geldi. Bakalım kaç limitli, yani kaç tane açacağız. Paket limitini belirleyecek çarkımıza geldik ve bunu da hızlı bir şekilde çevirdim. Kaç gelirse, hangi sayı gelirse arkadaşlar o kadar paketi açacağız. yirmi iki bin beş yüz cevherlik paket ve iki geldi, tam ortası geldi. Bu arada en az bir tane, en fazla da üç tane paketi açma limitimiz var. Onu da belirteyim, iki geldiği için şimdi iki tane açalım. Şimdi arkadaşlar ilk çarkımızdan çıkan yirmi iki bin beş yüz cevherlik paketimizi hemen açmak için en iyi etkinlikler bölümüne geldik ve el sınırlı paket Pro, yani Pro, Pro değil pardon, Pro paketi açacağız ve ilkini açacağız. Bakalım ne çıkacak. Bu arada doksan üç yüz bir arası, yani garanti bir şekilde yola gidecek. Bakalım ne çıkacak. Karma da bu arada şeyde çıkma şansı var bu karmadan ama tabii de şans zor ama zor. Hızlı bir şekilde arkadaşlar hiç uzatmayalım ve yirmi iki bin beş yüz cevherimizi bu hesabımızda harcamış olduk ve bu paketlerin de şansını birlikte de görmüş olacağız arkadaşlar. Belki açanlar varsa da güzel şey çıkmayacak gibi his gelip de açmayanlar varsa da bu videoda şanslarını da görmüş olacak. Belki açmak isteyenler varsa da açmayanlar varsa bu hesapta bu videoda şanslarını da görmüş olacak. Yine de aynı cümle galiba iki kere tekrarladım, neyse sizi sıkmayayım ve tıklayayım.
Haydi oğlum, güzel bir şey çıkarsan beni memnun et. Lütfen E A Sports. Hangi ülke? Hollanda geldi. Bergkamp olur mu? Oha! yüz gen Bergkamp satılabilir değil mi bu? Oha! yüz gen Bergkamp'la başladık ilk paketten. yirmi iki bin beş yüz cevherlik şu anda bana zengin yapabilir. Satılabilir miydi? Satılamaz mıydı hatırlamıyorum. Ondan ben şimdi bakacağım, göreceğiz birlikte. Arkası belki yüze bir şey. Hayır. Satılabilir illaki ve satılabilir çıktı bir de. Arkadaşlar yüz gen satılabilir çıktı. Oha, çok güzel başladık. Bergkamp attıran sizlerden iki yüz like en az bekliyorum arkadaşlar be. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Daha ilk paket, bu paketin ikincisi de hızlı bir şekilde açalım. Şimdi ikinci kez açmak için yeni bir hesabımıza geçtik ve bakalım bu hesabımızdan ne çıkacak. yüz gen Bergkamp'la başlamamız çok güzel oldu. Kalite üstüne kalite eklemiş olduk. Güzel bir başlangıç. Bakalım ikinci de aynı şans, aynı güzellik olacak mı göreceğiz ve tıkladım. Hangi ülkem? Hangi yol? Galiba bu efsaneler listesi yolu garanti zaten İngiltere'den geliyor. Meo geliyor, Henderson mı? Bakalım, Henderson değil bu arada. Başka oyuncu doksan dört Chilwell geldi. Bu oyuncu zaten bedava vermişlerdi. Bir gen yüksek geldi. doksan dört gen geldi. Bu hesap çok ama çok yüksek genli çıkmadı. Şimdi arkadaşlar ikinci paketi seçmek için yeniden çarkımıza geldik ve bunu belirtmek istiyorum arkadaşlar, çarkımızı çevirmeden yirmi iki bin beş yüz cevherlik daha demin açtığımız paketi arkadaşlar çarktan sildim. Yani bir paket bir kere çıkma şansı var çarktan, onu da belirteyim. Yani yirmi iki bin beş yüz cevherlik paket bu videoda bir daha açamayacağız. Onu da belirteyim ve ikinci kez çarkımızı çevirdim ve ikinci çarkımızdan bakalım hangi paket ve hangi limit gelecek ve güzel bir şeyler çıkaracağız mı göreceğiz. on beş bin cevherli galiba atlayacak. beş yüz cevherlik mi on beş bin mi göreceğiz hangisi geliyor ve on beş bin cevherlik el sınırlı paket geldi. Bakalım bu paketi kaç kere açacağız onu da belirleyelim. Paket limit çarkına geldik ve buradan hızlı bir şekilde çevirdim. Bakalım bu sefer bir mi üç mi yoksa yeniden iki mi gelecek göreceğiz. Turuncu üç, mor gibi bordo iki, sarı da bir, üç geldi. on beş bin cevherlik üç kere açmış olacağız. Hızlı bir şekilde oyuna geçelim ve üç kere on beş bin cevherlik paketimizi açalım. Şimdi arkadaşlar yeniden paketi açmak için oyunumuza girdik ama bu çarkımızda iki tane on beş bin cevherlik var. Daha deminki çarktan bu karşımızdaki on beş bin cevherlik değil, daha doğrusu buradaki yani el sınırlı paket geldiği için buradaki on beş bin cevherlik paketimizi açacağız. doksan iki artı geldiği için garanti yol yok. İnşallah garanti yola gider ve güzel bir şey çıkarız ve ilk on beş bin cevherliğimizi açalım. üç kere açacağız bu paketimizi ve bakalım neler çıkaracağız göreceğiz. Tıkladım. Haydi oğlum, güzel bir şey ver. Yola gitti, güzel. İnşallah güzel oyuncudur. Bakalım İtalya'dan geldi Cannavaro. Olmadı. Senete geldi Empoli F C'den.
Hangi oyuncu geliyor? doksan dört Caputo geldi. Yani bir gen değil iki gen yükseği, arkasındaki oyuncular da bu şekilde. İkinciyi açmak için yeni bir hesabımıza geldik ve ikincisi açmak için yeniden paketimize giriş yapalım ve ikinci kez on beş bin cevherimizi harcadık. Bakalım bu sefer ne gelecek? İnşallah bir en az bari doksan sekiz artı gelirse güzel olur, satılabilir olduğu için güzel bir fiyata satarız derken ikincisinden yola gitmedi ve kaç genlik doksan iki Pavalotti geldi yine S N T ve yeniden İtalyalı oyuncu ama arkası doksan bir geldi. Bu güzel ama çok da önemli değil yani doksan bir artık hiç ama hiç işimize yarayacak bir gen sınırı değil. Takaslarda bir tane işimize yarar ama çok önemli değil. Bize yüksek yeni oyuncular lazım, Berkap gibi ve tıkladım. Haydi oğlum, yola gider mi? Gitti. Bu sefer de gitti. Hangi ülkeden geliyor? Uruguay geldi. Senete geldi. Suarez var mı? Yok. Kava Cavani neydi? Cavani aynen diyemedim. Ve doksan sekiz gen Cavani çıktı bu arada. Satılabilir bu da. Çok güzel. Fiyatı kaçken? otuz milyon gibi bir fiyat ve satılabilir mi? Satarız yani çok fazla koyulmadı. Çok güzel bir şeydi. Buradan da doksan sekiz gen satılabilir oyuncu çıkardı. Şimdi çarkımızı üçüncü kez çevirdim ve bakalım üçüncü paketimiz hangisi olacak? beş yüz cevherlik paket de var bu arada arkadaşlar ama şu ana kadar en yüksek cevher miktarlı paketlerimiz geldi ve üçüncü paketimiz dört bin mi iki bin iki yüz elli mi ve dört bin cevherlik el günlük teklif paketi geldi ve bakalım bu paketi kaç kere açacağız. Yeniden bu çarkımıza geldik ve hemen çevirdim çeviremedim. Şimdi çevrildi ama çok yavaş geldi. Bir tur döndüğü için sıkıntı yok. üç mü geliyor ve bir geldi, iki geldi, üç geldi, sonradan bir geldi. Yani dört bin cevherlik paketimizi bir kez açalım. Şimdi üçüncü paketimizi açmak için yeniden oyunumuza giriş yaptık ve el günlük teklif dört bin cevherlik paketimize geldik. doksan bir artı bu sefer ve yeniden garanti bir şekilde yola gitmediği için biraz riskli, yani yola gitmeme şansı var. Bakalım gidecek mi? Göreceğiz. Tıklayacağım. Mesaj içinde, sesi içinde özür diliyorum ve yola gitmedi maalesef. Kaç genlik oyuncu? Oy. Oyuncu yok. doksan artı oyuncu yok. doksan bir çıkmış. Çok hızlı geçtiğim için fark etmemişim. Çok garip bir an oldu. doksan bir gen geldi. Bir tane açacağımız için başka açmıyoruz. Şimdi dördüncü kez çarkımızı çevirdim ve bakalım dördüncü kez çarkımızdan hangi paketimiz geliyor göreceğiz. Turuncu, sarı, bordo, mor, yeşil mi? Maviye geliyor galiba. Garanti maviye geçti ve iki bin iki yüz elli diyor. Bakalım neymiş? iki bin iki yüz elli cevherlik el sınırlı paket geldi. Bakalım bu paketi ne kadar açacağız. Hemen iki bin iki yüz elli cevher paketin limitini belirlemek için bu çarkımızı da çevirdim ve iki mi bir mi üç mü gelecek göreceğiz. iki geçti. biri geçiyor mu yoksa kalacak mı göreceğiz. biri kaldı galiba. Aynen öyle. Üst üste bir geldi. iki bin iki yüz elli cevherlik paketi bir kez açalım. Hemen paketimizi açmak için paketimize tıkladım ve seksen yedi artı oyuncu verecek. Bakalım seksen yedi artıdan bari bir doksan üstü gelirse güzel olur. Yani yüz gen çıkma ihtimali çok ama çok zor olduğu için doksan artı kabuldür diyorum. Yola gider mi? Gitmedi. yüz bin coins. Bakalım en yüksek kaç gen çıktı? doksan geldi. Tam istediğim gibi. doksan gen yeterliydi ve arkası da bu şekilde bir kez açtık. doksan geni de çıkardık. Şimdi beşinci paket için yeniden çarkımızı çevirdim ve bakalım beşinci çark hangi paket bizi kavuşturacak ve hangi paketi açacağız? bin beş yüzü geçti. beş yüz cevherlik mi yoksa kırmızı olan mı geliyor? Kırmızıya geçtiği için bakalım hangi paket gelmiş? yedi bin beş yüz cevherlik el sınırlı teklif paketi. Hemen bu kaç limitli olacak bakalım. Yeniden bu çarkımızı çevirdim ve bakalım hangi sayımız gelecek ve hangi, kaç kez açmış olacağız yedi bin beş yüz cevherlik el sınırlı paketi. Biri geçiyor mu? Geçti garanti, ya iki ya da üç ama üç geldi, yani yedi bin beş yüz cevherlik paketi üç kez hemen açalım. Şimdi oyunumuza geldik ve paketimizi açalım ama burada gördüğünüz gibi iki tane yedi bin beş yüz cevherlik var ama çarkımızdan el sınırlı paket geldiği için bu paketi açacağız. En az doksan iki verebiliyor bize. Bakalım doksan iki verecek mi yoksa daha yüksek doksan sekiz yüksek daha yüksekler olabilir mi? yüz gen mesela ikinci kez çıkar mı be? Satılabilir. Yola gitmedi maalesef, yani doksan iki çıktı. Kaç genlik hangi oyuncu geliyor? doksan iki mangala gelmiş oldu. Arkası da bu şekilde. Bakalım ikincisinde ne geliyor göreceğiz. üç kez açacağız, daha iki paketimiz daha var bu paketten. Bakalım öyle olacak mı ya da kötü mü gelecek göreceğiz. Tıkladım. Haydi oğlum yola gitme. Yola gitti bu sefer. Hangi ülkeden geliyor? Arjantin, bakalım kim? Stoper geldi ve Racing diye bir takımdan kaç genlik oyuncu? doksan üç gen Sigali geldi. Yani bir gen yüksek gelmiş oldu. Kötü çıktı. yedi milyon değeri varmış. Bakalım üçüncüsünde ne çıkacak? Üçüncü kez açmak için yeni bir hesabımıza geldik ve bu hesapta üçüncü el sınırı teklif yedi bin beş yüz cevherlik paketi açmış olalım ve çarkın çıkan görevi ve limitini de yapmış olmuş olduk ve bakalım üçüncüsünden yola gidecek mi? Gitmedi. İkincisinde gitmedi. Birincisinde gitmiş oldu. O da doksan üç gen çıktı. Maalesef hangi oyuncu geliyor? doksan iki gen Sıç Hone gelmiş oldu. Arkası da bu şekilde çıkmış oldu. Şimdi altıncı kez çarkımızı çeviriyorum. Bu çarkı saymazsak artık iki tane çarkı çevireceğiz. Yani iki tane bu çarkıda sayarsak üç tane farklı paket açmış olacağız ve bin beş yüz mü beş yüz mü bakalım ve bin beş yüz cevherlik el standart paket geldi. Bakalım bu paketi kaç kez açacağız. Hemen limitimizi de belirleyelim ve çarkımızı çevirdim. bir mi iki mi üç mü gelecek? Bir tane gelsin, zaten çok önemli bir paket olmadığı için bir gelse de sıkıntı değil, yani kötü değil, yani direkt açmış açıp geçmiş olacağız ama üç tane geldi. bin beş yüz cevherlik paketi üç kez açalım. Hemen bin beş yüz cevherlik paketi üç kez açmak için paketimize tıkladım. Hemen direkt üçlü açacağım arkadaşlar. Direkt dört bin beş yüz cevheri vermiş olacağım. Yani değmez, yani bu pakete hiçbir şekilde değmez. Sizler için bu Paketleri açıyorum. Hala bu arada videomuza like atmayan varsa bu tarz daha güzelleri gelmesini istiyorsanız en az iki yüz like sizlerden bekliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başka nasıl bir içerikler çekmemi istiyorsanız da yoruma belirtebilirsiniz fikirleriniz varsa ve tıkladım. Üçlü geliyor, birden yola gitmedi maalesef, zaten gideceğini de düşünmüyordum. üç yüz bin coins, en yüksek seksen altı gen, arkası seksen altı diye gidiyor ve oyuncular bu şekilde geldi. üç tane direkt açtık ve bunlar çıktı maalesef, çok ama çok kötü. Şimdi yedinci kez çarkımızı çevirdim ve bakalım yedinci paketimiz ne olacak ve güzel bir şey çıkacak mı göreceğiz. Sarı, turuncu ve yeşili geçiyor mu? Geçiyor. Bordo'ya yaklaştı. Yeşil mi geliyor, bordo mu geliyor bakalım ve kötü, en kötü paket geldi. beş yüz cevherlik el temel paket geldi. Bakalım bu en ucuz en kötü paketi kaç kez açacağız. Hemen beş yüz cevherlik paket için limitimizi de belirleyelim. bir, iki, üç hiç fark etmez. Direkt zaten üçlüyü açarım illaki üçlü açılabiliyorsa. iki mi bir mi, yeniden mi üç geliyor? Galiba üç geldi, yani biri atlayacağını düşünüyorum ama atlamayabilir ve bir geldiği için hızlı bir şekilde beş yüz cevherimizi harcayalım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar beş yüz cevherimizi paketimize geldik ve direkt tıkladım. yetmiş beş artı iki tane oyuncu veriyor. Bakalım ne çıkacak, yani seksen beş artı çıksa yeterlidir. Ve yüz bin coins yetmiş yedi gen geldi maalesef, tam da düşündüğüm gibi çıktı. Bir kere açtık ve bitirdik. Artık arkadaşlar son paketimizi açacağız. üç bin cevherlik, yedi bin beş yüz cevherlik farklı paket ve on beş bin cevherlik yeniden farklı paketimiz kaldı. Son kez çarkımızı çeviriyorum. Hangi paket gelirse o paketi açmış olacağım ve hangisi geliyor göreceğiz. Turuncu mu, sarı mı yoksa bordo rengi mi gelecek göreceğiz. on beş bin geçti, yedi bin beş yüzü geçti, üç bini geçti, yediden on beş bine geldi ve şu anda bu üç paketin en pahalısı geldi. on beş bin cevherlik el sınırlı teklif pro paketi geldi. Bakalım kaç kez açacağız. İnşallah üç gelir ve üç kez açarız. on beş bin cevherlik paketi bakalım kaç kez çevireceğiz. İnşallah üç kere üç gelir ve üç kere açmak istiyorum. Video sondaki son paketi video sonuna kadar bekleyenler için üç kere açmak istedim ama galiba bir iki gel bari. Bari iki gel, bire inme, bir gelmedi. Güzel, iki kez on beş bin cevherlik paketi açalım. Şimdi son paketi açmak için buradaki el sınırlı teklifi pro paketine geldim. Tam da otuz bin cevherim var. Yani pakette on beş bin cevher olduğu için kırk cevherim kalacak. Sıkıntı değil, sizler için değer diyorum ve doksan üç artı olduğu için garanti bir şekilde yola gidiyor. Bakalım o yol bize güzel şeylere götürecek mi göreceğiz. Tıkladım. İlkini açıyorum, on beş bin cevherlik farklı bir paketimiz. Hangi ülkeden ve Arna kimdi bu? Bilmiyorum. Slokel değil. Al bu nasıl bir takım ya? Bu futbol takımı mı? doksan üçgen Goodwin gelmiş oldu. En kötülerden birisi. Arkası da bu şekilde bol bol oyuncular verdi. Bakalım ikinci doksan üç artı ne geliyor? İnşallah bari bir doksan sekiz en az çıkar diyorum ve Paketimiz açılıyor. Hangi ülkeden? Arjantin geldi. Güzel bir şey olur mu? Stoper bu ki bu çıkmıştı bize. Aynen öyle, bu çıkmıştı bize maalesef. doksan üçgen Sigali geldi. İki pakette en düşükleri geldi. Sıkıntı yok. Burada da videomuzun sonuna geldik. Çok eğlenceli güzel bir video oldu. Daha çok bu tarz video gelmesi istiyorsanız sizler de en az iki yüz like bekliyorum ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp hype puanınız varsa da bana olursanız çok sevinirim. Ben de bu grubu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.